Herkese selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Nowacs'ın yeni versiyonunu tanıtacağım. Nowacs'ın yeni versiyonunda neler var? Arayüzümüz tamamıyla değişti. Yaşanan bazı sıkıntılar artık yaşanmayacak hale getirildi. Bu arada gerçekten bu süreç boyunca bana destek olan, desteklerini esirgemeyen, aylardır ben ne yapıyorsam, hani yaptığım şeyi gerçekten saygı duyan kişilere çok teşekkür ederim. Aynı şekilde yolumuza ilerleyeceğiz ve yolumuzu asla bozmayacağız. Hemen uygulamamızı açalım. Öncelikle uygulamamızdan bahsedeyim. Uygulamamız Steam'deki tüm oyunları Steam kütüphanenize ücretsiz olarak ekleyebilmenize yarıyor. Yani bunun nasıl olduğunu ben size şu şekilde anlatabilirim. Biz tamamıyla istemciyi kandırarak orijinal oyun dosyalarını indirtip Steam üzerinden kesintisiz bir şekilde oyun deneyimi sunuyoruz. Bunun yanı sıra konuşmayı da unutmuşum ben uzun süredir video çekmeyince. Bunun yanı sıra deneme korumalı oyunlar var. Bunlardan nedir? Black Myth Wukong, işte Hogwarts Legacy. Bu iki oyunda şu anda aktivasyonumuz mevcut. Black Myth Wukong dünya üzerinde henüz kırılmamış bir oyun arkadaşlar. Yani dünya üzerinde bu oyunu kırıp ücretsiz bir şekilde oynatabilen yok ama lakin ben oynatıyorum. Bunun kanıtı da dediğim gibi Discord kanalıma gelin, Telegram kanalıma gelin, oynayanları sorabilirsiniz. Veya zaten aylık 400 TL, hani gidip oyuna 2000 TL vereceğinizi 400 TL verip bir ay boyunca istediğiniz tüm oyunları oynarsınız. Yanına Black Myth Wukong'unuzu da oynarsınız, Hogwarts Legacy'yi de oynarsınız. Şimdi gelelim. Uygulamayı satın aldığınızda sizden bir kullanıcı adı ve şifre isteniyor. Yani üyeliğinizi oluşturmak için. Satın aldıktan sonra kullandığınız, istediğiniz kullanıcı adı ve şifreyi buraya yazıyorsunuz. Yani biz oluşturuyoruz size. Daha sonra buraya, yani biz oluşturduktan sonra siz gelip buraya yazıyorsunuz. Daha sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz. Giriş yap butonuna tıkladıktan sonra uygulamamız açılıyor. Şu an açılmasını bekleyelim. Aynen sol ekranıma geldi. Uygulamamızın arayüzü bu şekilde. Sınırsız üyelik yazıyor burada. Uygulamamızın üyelik sistemi var. Aylık, 3 aylık, 12 aylık ve sınırsız olmak üzere 4 tane üyelik sistemimiz bulunuyor. Normalde haftalık üyelik sistemimiz de vardı. Lakin biraz hani haftalık üyelik sisteminde oyunlar gittiği için hani öyle çıkartmıştık. Çünkü diğer türlü çok mantıksız olurdu. Haftalık üyelik sisteminde oyunlarınız gidiyordu süreniz bitince ama diğer sistemlerde gitmiyordu. Biz de bu karmaşıklığı daha fazla istemediğimiz için hani bir hafta boyunca oynayabilen, işte save yanında kalan, daha sonra gidip aylık vermek zorunda kalmasınlar, ceplerinden daha fazla para çıkmasın diye haftalık abonelik sistemini kaldırdık. Şu an sadece aylık, 3 aylık, 12 aylık ve sınırsız var. Bunlar da fiyatlarını da söyleyeyim. Aylık 400 lira, 3 aylık 800 lira, 12 aylık 1500 lira, sınırsız da 2000 lira. Eğer aklınızda bir şüphe varsa burada satın alın yorumları kısmımız var Discord'umuzda.
Buraya girip okuyabilirsiniz. Hatta biri yazmış ki bir defa sınırsız üyelik ücreti verdim. Oyun ve DLC'ler sorunsuz şekilde kütüphaneme ekleniyor. 2 aydır sorunsuz kullanıyorum. Uygulama çok hızlı gelişiyor. Nova uygulamayı her zaman daha fazla geliştiriyor. Aldım bittin yok. Güven maksimum, sınırsız üyelik al, kafan rahat olsun. Herhangi bir problemde destek ekibi geri dönüş sağlıyor. 5 yıldızlı bir uygulama demiş. Bunun haricinde burada da yorumlarımız var. Ben uygulamayı bayağıdır kullanıyorum. Oyunlar çıktığı gün uygulamaya ekleniyor. İndiriyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar basit. Gidip de 30-80 dolar her oyuna vermeye mantıklı buluyorsanız verebilirsiniz. Sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Hakkını istiyorlar. Yetkililer para olmadan hayat dönmüyor maalesef deyip bir gülücük koymuş arkadaşımız. Ezgi ismi de. Yani kafanıza takılan sorunlar varsa gelip buraya sorabilirsiniz. Ayrıyeten ticket kanalımız var. Ticket kanalımıza gelerek de ticket açarak yetkililerden yardım alabilirsiniz. Bunun yanı sıra Telegram kanalımız var. Telegram kanalımızda da moderatörlerle özelden iletişime geçip veya sorunlarınızı direkt oradan belirtebilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar uygulamamıza. Uygulamamızın işlevi ne? Uygulamamızın işlevi hemen şöyle kanıtlı olarak bir şey gösterelim. Mağazamıza girelim. Önümüze gelen oyunlardan bakalım mesela neler varmış neler. Şöyle biraz daha aşağı inelim. İnelim. Şöyle güzel bir oyun bulmaya çalışıyorum. Yani herkesin sevip oynayabileceği, hani herkese hitap edebilen bir oyun bulmaya çalışıyorum daha doğrusu. Hani bunu oyunu ararken de ayrıyeten bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Yaşadığımız sıkıntılar. Mesela Beyond Two Souls diye bir oyun varmış. Bunu ekleyelim. Hemen kütüphanemde olmadığını da göstereyim ben size. Zaten burada da görebilirsiniz. Ayrıyeten profilime girip profilimdeki oyunlar kısmında da bunu size kanıtlayabilirim. Bu şekilde satın alınan tek oyunum Counter Strike 2 olduğunu görebilirsiniz. Zaten profilime girip siz de bakabilirsiniz. Hemen buraya sayfasına geldim. Buradan şuradaki App ID'yi kopyalıyorum. Yani direkt linke basıyorum. Link kopyalanıyor. Geliyorum ardından buraya. Şuradaki App ID'yi tekrar kopyalıyorum. Siliyorum ve yapıştırıyorum. Bunu yapmak istemiyorsanız da oyunun adını alıyorsunuz. Oyunun adı neydi? Beyond Two bilmem ne. Şimdi hiç oynamadığım bir oyun. Ama herkes yani çok sever. Büyük ihtimalle Detroit'in yapımcılarından çıkan bir oyun olduğu için. SteamDB'ye gelip oyunun ismini aratıp burada App ID yazan yeri alıp direkt uygulamaya da yapıştırabilirsiniz. Bunu yapıştırdıktan sonra indirmeyi başlat diyoruz arkadaşlar. İndirmeyi başlat dediğimizde indirmesini sağlıyor. Daha sonrasında Steam'i kapatacak ve ardından oyun yüklendi ve ayarlandı dedi. Şu an Steam'i tekrardan açıyor. Steam'in açılmasını bekleyelim. Benim sol ekranıma geliyor çünkü. Aynen şu an geldi. Şu an Steam'i yeniden açıyor. Bir de saat soran arkadaşlar vardı Instagram'da vesaire. Saatim de burada gözüküyor gördüğünüz gibi.
Şöyle açılmasını bekleyelim. Hemen kütüphaneme geliyorum. Gelmiş mi oyunumuz? Aynen gelmiş. Yükle deyip direkt yüklemeye başlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra anlatmak istediğim bazı olaylar var. Şu son bir haftadır yaşadığımız olaylar gerçekten iç açıcı olaylar değil. Lakin bir gayemiz var. Türk oyuncularına daha ucuz bir şekilde oyun oynatabilmek. Bunun yanı sıra yabancıların yaptığı bu işleri, yani yabancılarda bu işleri yapan insanlara tanrı gözüyle bakılıyor. Hani benim iki tane yabancı takipçim var. Hepsi bana, hani o ikisi de satın alan kişiler bu arada. Türkçe bilmiyor adamlar. Ama adamlar bana tanrı gözüyle bakıyor. Hani bunu nasıl yaptın? İşte daha çok gelişmeni isterim gibisinden destek oluyorlar. Bizim Türklerde şu var. İlla altında bir bok yeniği aramaya çalışıyoruz. Hani buna ben bir şey diyemiyorum. Çünkü bu zamana kadar ki işte sorunlar, gelişim sorunları, eğitim seviyesi derken hani insanların insanlara güveni yok. Hani bunu en iyi şekilde, yani bir insanın bir insana güvenemeyeceğini en iyi şekilde ben anladım yakın zamanda. İnsanların insanlara güveni yok. Ben de bundan diyorum ki tek bana güvenmeyin arkadaşlar. Yani yeni satın alacak kişilere diyorum bu arada bunu. Tek bana güvenmeyin. Gelin abi Discord'a. Yazın sohbet kanalına. Girin satın alım yorumları kısmına. Buraları okuyun. Eklenen oyunlara bakın. Günlük olarak eklediğimiz oyunlara bakın. Güncellenen oyunlara bakın. Günlük olarak güncellediğimiz oyunlara bakın. Gelin satın alım yorumlarına. Burada yazan arkadaşlar var. Bunların hepsine yazarsanız bunlar size geri dönüş sağlarlar. Veya gel sohbette. Hani sadece benim buradaki videoma bakarak uygulamayı satın alma. Aklında bir soru işareti olsun istemem ben. O yüzden gel burada muhabbetine, sohbetine et. Buradaki adamlara sor. Ondan sonra kafana yatarsa satın al. Hani ben demiyorum ki direkt gelin benim uygulamamı satın alın. Hayır abi, direkt niye satın alasın? Türkiye'de para yani zor kazanılan bir şey. Sizin de elinize zor geçen bir şey. Zaten kitlemin çoğunluğu da küçük yaştaki kardeşlerimiz olduğu için bu çok daha zor. Gel sor, oynayabileceğin oyunları sor, oynayamayacağın oyunları sor. Eğer oynayamayacağın bir oyunsa uygulamayı satın alma. Çünkü Türkiye şartlarını biliyoruz ve mevcut hani kardeşlerimin şeylerini biliyorum. Benim tek gayem Türk oyuncularına daha ucuz bir şekilde oyun oynatmak ve yabancılarda tanrı gözüyle bakılan bu işleri Türklerin de yapabildiğini kanıtlamak. Ama bizi aşağı çekmek isteyen insanlar oluyor. Bunlar hep olacak. Ama biz ne kadar düşsek de daha güçlü bir şekilde kalkacağız. Öldürmeyen şeyi güçlendirir derler.
Şimdi hemen uygulamamıza tekrardan dönelim. Kısa bir konuşma oldu. Uygulamamızda oyun güncelleme bölümü var. Bu oyun güncelleme bölümü şu işe yarıyor arkadaşlar. Atıyorum siz bu oyunu oynuyorsunuz veya atıyorum işte Last of Us Part 2, örnek veriyorum God of War Ragnarok'u oynuyorsunuz. Oyuna bir güncelleme geldi. Mesela burada 28 Mart güncellemesi, 20 Mart güncellemesi gibi güncelleme. Örnek veriyorum bugün ayın kaçı? 14'ü. 15'inde oyunu güncelleme geldi. Ne yapıyorsun abi? Yine aynı şekilde oyunun App ID'sini alıyorsun. Geliyorsun uygulamaya. App ID'yi kopyalayıp buraya yapıştırıp oyunu güncelle diyorsun. Daha sonra kütüphanene gelip güncellemeni yapıyorsun. Bu kadar. Bunu yaptığın zaman otomatik olarak senin için güncellemeyi yapıyoruz. Ve gelip buradan güncelle butonuna basıyorsun. Bunu yapmadığın zaman yeni güncellemeyi alamıyorsun. Ayrıca başlatıcılar kısmımız var. Şu an burada ekli bir oyun yok. Ama yarın bunların hepsi eklenecek. Hani örnek yarın gece 12 gibi büyük ihtimal %90'ını eklemiş olurum. Bu başlatıcılar kısmında ne işe yarıyor? Onu da anlatayım sizlere. Başlatıcılar kısmı arkadaşlar açılmayan oyunları açmanıza yarıyor. Bir nevi bunu hani başlatıcılar kısmını bir manipülasyon gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum Ubisoft'un oyunları. Şimdi Ubisoft'un oyunları şöyle çalışıyor. İkinci bir doğrulama sistemiyle çalışıyor. Örnek veriyorum sen sadece Ubisoft oyunlarını Steam'de doğrulamıyorsun. Bir de Ubisoft Plus'ta, yani Ubisoft'un kendi istemcisinde doğruluyorsun. Oraya da hesabını bağlaman gerekiyor. Bu ne yapıyor? Orayı manipüle ediyor. Diyor ki ha bak diyor, Ubisoft bende de var bu diyor. Sen direkt oyuna giriyorsun, oynuyorsun. Bunu yaptığı işte bu. Buraya yavaş yavaş oyunları ekliyoruz. Ama onun haricinde yani burası nasıl diyeyim ben size? İşte örnek veriyorum. Hangi oyundan örnek verebilirim size ya? Şu an düşünüyorum da hangi oyundan size bunu buraya örnek verebilirim? Mesela Assassin's Creed 3 diyelim. 3 Remake. Assassin's Creed 3 Remake. Siz buradan indirirsiniz Steam'den. Kütüphanenize eklersiniz ama giriş yapamazsınız. Çünkü Ubisoft bağlantısı da ister. Gelirsin buradan Assassin's Creed 3 Remake'i seçersin. Başlatıcıyı indir dersin. İndirdikten sonra oyunun konumunu seçersin. Manipülasyonunu yapar. Ardından DLC araçları kısmımız var. Hemen bunu da sizlere göstereyim. Daha demin eklediğimiz oyun buydu. DLC'leri var mıymış? Yokmuş. Mesela bu Black Myth Wukong'un DLC'si varmış. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir DLC aktif değil. Hemen geliyoruz. Mağaza sayfası diyoruz. Yine aynı şekilde yapacağımız işler yine aynı. Buradan yine App ID alıyoruz. Uygulamaya dönüyoruz. App ID'yi kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ardından DLC'leri ekle diyoruz. DLC'ler kontrol ediyor. Toplam 2 tane DLC bulundu dedi. 2 DLC'nin de App ID'sini verdi. İşlem tamamlandı. 2 DLC başarıyla eklendi dedi. Steam'i kapattı. Steam'i şu anda yeniden başlatıyor. Açmasını bekleyelim. Açıldıktan sonra sizlere DLC'lerin yerlerini de göstereceğim. Eğer hatalı DLC'ler yoksa veya Steam'den kaldırılan DLC'ler yoksa.
Bazı arkadaşlar da şey diyor. Hani diyor online oyunlarda bu DLC'leri ekleyebilir miyiz? Ya benim bildiğim kadarıyla şu anda size ne desem yalan olur. Denemediğim için bilmiyorum. Ama benim bildiğim kadarıyla ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani online bir oyundan örnek verecek olursam Counter Strike'ın DLC'leri 2 tane var. Hemen bir bakalım, Counter Strike'ı deneriz hatta. Gördüğünüz gibi Black Myth Wukong'un Deluxe Edition yükseltmesi attı. DLC'si eklendi. Yanında nasıl aktif ediyorsunuz? Yine buraya tıklayıp özellikler DLC bölümüne giriyorsun. Yanındaki tiki tıklıyorsun. Eğer bunu aktif etmek istemiyorsan da tikini kaldırıyorsun. Şimdi gelelim bir Counter Strike 2'de ben DLC'lerde bir göstereyim bakalım. Harbiden şey oluyor mu yani? Ekliyor mu? Ama bu DLC'yi buradan ekleyebilmemiz için önce oyunu eklememiz gerekiyor. O yüzden bunu da gösteremeyeceğim maalesef. Yani uygulamamız kısaca böyle çalışıyor. Bunun yanı sıra sizlere ne anlatabilirim bunu düşünüyorum ben de bir yandan. Yani bunun yanı sıra size bir anlatabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi güven çok önemli arkadaşlar. Bundan dolayı hani etrafta gördüğünüz şeylere fazla inanmayın. Hani bana panelci mi denemediler, virüsçü mü denemediler, her şeyi denediler. Ama gördüğünüz gibi ben buradayım. Discord'daki 3000 kişi burada. Satın alan 500 kişi burada. Hala oynamaya devam ediyorlar, yorumlarını atıyorlar, desteklerini oluyorlar. Hani sizler olduğunuz sürece, konuşamadım yine, Türkçemi unuttum. Sizler olduğunuz sürece bu uygulama açık kalmaya ve çalışmaya, daha fazla geliştirilmeye devam edecek. Bunu da unutmayın diyorum. Yani yargısız infaz yapmayın. Sizden bunu rica ederim. Hani bir şeyi tam olarak araştırsanız bile, yani internette yazıp benimle ilgili şeyler görebilirsiniz arkadaşlar. Hani Nowacs nedir diye yazsanız benimle ilgili forumlarda görebilirsiniz. Atıyorum forumda biri panelci diyor, işte biri diyor ki sahte çekiliş yapıyor diyor. İşte diyor biri diyor ki Nowacs almayın virüsü diyor. Yani beyler siz hile aldığınızda bu hileniz sizin virüs taramasına takılmıyor mu Allah aşkına? Yani bu biraz yani bilgisayar bilmemezlik oluyor benim gözümde. Çünkü Microsoft tarafından lisanslı olmayan ve sıkıştırılmış her exe birer virüs olarak algılanır. Bu hani bilgisayar dünyasında tamamıyla bilinen bir şeydir. Ama lakin işte bunu bilmeyen adamlar, gerizekalılar diyeceğim buna. Bu gerizekalılar bunu bilmediklerinden dolayı bana buradan saldırmaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi siz bir yerden gördüğünüz zaman yargısız infaz yazmayın, yapmayın. Yazmayın dedim. Gelin Telegram'a bana sorun. Gelin Discord'a bana sorun. Herkese cevap veriyorum ben. Ben çünkü kendimi saklamıyorum. Bir kere benim Discord profilimde kendi fotoğrafım var. Açtığım Kick yayınlarında kendi Instagram'ımı kullanıyorum. Yani ben kendimi, yani bir kötü bir şey yapıyor olsam, tamam bu ne kadar yasal olmasa da insanlara ben zarar vermiyorum sonuç olarak. İnsanlara zarar verecek bir şey yapıyor olsam kendimi saklarım.
Ben kendimi saklamıyorum. Ben açıkım. Her şeyim açık. Google'a Nowacs yazdığınız zaman benimle ilgili her şey çıkıyor zaten. O yüzden dediğim gibi yargısız infaz yapmayın. Her şeyi iki taraftan da dinlemeye bakın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Satın alım linkini aşağı bırakıyorum. İsterseniz gidip satın alabilirsiniz. İsterseniz satın almadan önce, benim önerim budur. Satın almadan önce gelin Discord hesabım, Discord sunucusuna veya Telegram sunucusuna insanları konuşun. Satın alan insanları sorun. Veya satın almayı düşünen insanları sorun. Veya ticket açın yetkililerimize sorun. Hani sorun. Sormadan almayın. Ben bu size bunu diyorum. Uygulamanın yapımcısı benim ama bunu size diyorum çünkü Türkiye'de ne kadar zor para kazanıldığını bilen biriyim. Bunun yanı sıra sadece bu uygulama değil, geleceğe dönük hayallerimiz var. Bir forum sitesi açmak var. Bunun yanı sıra birçok hayalimiz var. Bunları sizlerle daha önce paylaşmıştım lakin burada bir daha konuşmak istemiyorum. Bu kadar diyebileceğim şeyler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Uygulamanın satın alım linki de aşağıda. Discord sunucuma vesaire katılmayı unutmayın. Destek olmak isterseniz kanala abone olup videoya bir beğeni ve yorum da bırakabilirsiniz. Yorum videonun daha çok öne çıkmasını sağlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.
Come along with me to a cliff under a tree, where we can gaze upon the water as an everlasting dream.